Herkese merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte DLS oynuyoruz. Oha lan, şarkıya bak durun. Evet. Bugün de video atayım dedim. Aa dur lan, oyuncular çok yorgun. Aa ben video atmadan önce bir maça girdim de. Neyse şöyle de. Oyuncu değiştirelim. Tomane girsen de tamam. Evet, başladı maç. Bir maç oynayayım dedim. Abone olup like atmayı unutmayın. Yeni video gönderdim. Onu da izlemeyi unutmayın. Evet. Oynadık şimdi. Tomane. Tomane. Long'a döndü. Long. Olmadı. Tomane. Tomane gol. 1-0. Attık golümüzü. Arkadaşlar DLS 23'te bence artık Fenerbahçe'nin 25 aman 5 yıldız olması gerekmiyor mu? Bakalım göreceğiz 2023 yılına girince. Evet, aldık top, alamadık. Şimdi aldık. Mane. Tomane olmadı. Fofana aldık. Fofana uzaklardan, hadi be, direkten döndü. Çok felaket geldi, olmadı açtıkma. Top direkten döndü. Evet, şimdi korner. Mari kullanacak. Pinok olmadı, kaleci. Bu sefer aşağıdan açacağım. Evet, aşağıdan açtık. Iwobi olmadı. Top dışarıda. Kim maç oynayayım ben? Evet, attılar ileri. Topu aldık. Bu sefer olmadı. Tamam. Tomane. Iwobi. Iwobi oynattık. Tomane ve gol. Tomane. 2-0 yaptık arkadaşlar. Evet. Çok iyi oynuyoruz. Angers'e karşı. Bu final maçım bilmiyorum arkadaşlar ama o top bize, o top bize, aldık. Şimdi long. Long gol. İşte bu. 3-0. Attık golümüzü. Goller geliyor.
Fulgane mi ismine öyle bire. Ondan aldık. Şimdi Tomane. Olmadı. Evet arkadaşlar, Murat abiyle de Frosa'yla da yani video gelecek yakında. Eğer onun evine gidersem gelir. Eğer gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Bir süre sonra gelecektir zaten. İlk yarı bitti. Evet, %100 reklam giriyor zaten her ilk yarı bitince. Vay be, eskiden 19'larda falan internetsiz de oyun. Şimdi soksak tamam. Ama bir değiştirme hakkım yok. Evet. Fofana. Oynadık şimdi. Fuş'a. Fuş olmadı. Evans. Iwobi'ye aldık o topu. Long. Long. Gol. Lan gol sanıyorum ben de ya. Bonus kafalı Iwobi'ye asist yapacaktı. Funes Mori. Funes Mori güzel bonus kafalı vurdu, olmadı. İkinci pozisyon gol. Beleşe gol. Tomane. Yuh, adam hat-trick yapmış. Tomane iyi futbolcu. Aldı. O top aldı ya artık. Diksin lan, direkt vuracağım bakalım. Topu gelsin ama adamda kaldı. Şimdi top aldık. Top çıktı. Taç bizim. Fuş oynadık şimdi Evans'a. Evans ileri, kaleci. Ay, Petkovic'miş adamın ismi. O top bizde. Aldık o topu. Tamam. Yobi'ye oynadık. Tomane. Aman longmuş. Long çok kötü vurdu. Şimdi alabilecek miyiz? Olmadı. Ya çıktı ya bize. Tamam bize. Oynadık aşağı Brent. Bak şu maçta şu takım bir gol atsın helal olsun diyeceğim lan. Allah top bir lan. Niye dokunuyor o adam ya? Neyse. Top bize kalsa vuracağım, gol olacak da. Evet. Tamam bizde o. <sighs> Tamam. Aldık. Uzaklardan. Üf be! Çaktı. Sence gol güzel miydi? Güzelse yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar baksanıza çat. Evet.
5-0. Tomane, Iwobi. Iwobi. Güzel. Doğu Bamya mı ne öyle bir kişi aldı topu, artık isim bile söylenilmiyor. Tajonların. Tamam, Tuare olabilirdi o. Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi oğlum 6 gelir mi lan? Leon olmadı. Hakem maçı bitirdi. Evet, tam 6 tane çaktık. Ben reklam izleyeyim para için. Şey. O zamana kadar durun. Videoyu durdurayım. Evet, reklam bitti. Şimdi geldik. Paramız var baya bir. Ama arkadaşlar bizim amacımız böyle bir 80'lik falan oyuncu almak. Şimdi amatör kümedeyiz ya da. Şimdi DM koyalım şuraya, yani orta saha diyelim biz. Ne bu orta saha? Fofana bayağı bir yorulmuş. Bayağı bir yorulmuşlar ya. Tamamdır. Böyle bir de şey, böyle mesela 80'lik bir oyuncu markete gelmesi lazım. Onun için para biriktiriyorum böyle. Bayağı param var. O top bizde. Tamam. O sabırın. Firmino olmadı. O iyi pas. Oynadılar. Gol o ya. Gol. İlk golümüzü yedik. Dakika bir gol bir yaptılar la. Yok olmuş. Oyunda da ne hızlı dakika geçiyor ya. Bir saniye bir dakika oyunda. Vallahi uf be, ayak dışı. Firmino yazdı. Sence bu gol mü daha iyiydi yoksa az önceki attığım böyle hani long attı ya Panenka gol, o muydu? Yorumlarda yazın. Tiramas be vay. Daşa kim ya? Dasa mı Daşa mı hiç bilmiyorum. Rovaşata'yla iyi oldu. Şimdi Tielemans. Tielemans vurdu. Korner.
Evet. Şöyle. Oynadık. Laskez olmadı. Kafa bu arada güzel geldik. Şimdi oynadık. Laskez. Olmadı. Şimdi asist. Lan ne diyorum ben? Golü bulduk o sabrına. Laskez asistini yaptı. Şöyle kafa asist. Ve gol. 2-1 bak geri döndük ha. Döndük. Bir dakika. 10. dakikada gol atmışlar. 3 dakika sonra attık. 12 dakika sonra bir daha attık. İyi döndük ama. Tamam aldık. Palopes. Fuş. Firmino. Rovaşat olmadı. Otnana olmadı. Nesmari uzaklara olmadı. Kalecilerin ismi de bir değişik. Hovan bilmem ne. Garip garip isimler futbolcu bunlar. Hadi be gol olsaydı. Tielemans. O da iyi futbolcu ama böyle 77'lik. Ben bir o zaman Tomane'mi sokayım. Fuş aldı o topu. Tamam. Döndük şimdi. Hayden. Tomane, Tomane, Firmino'ya, Firmino ne yapıyor bu adam? Tüh. Kalecinin elinde kaldı. Aldık bu topu biz. Tamam. Offside. 45 artı 3. İlk yarı bitti. Reklam girdi yine ya. Bıktım reklam vardı.
Spor Toto Süper Lig heyecanı yine beIN Sports ekranlarında.
Ha dur. Sporto'da Süper Lig başlamıştı ya. Bakalım hangi takım şampiyon olacak. Abone Galatasaray, like Fenerbahçe, yorum Beşiktaş, neydi onun ismi? Ne bileyim, kopyalama vardı yani. O da Trabzon olsun. İşte paylaşma. Neyse arkadaşlar ben söyleyememiş olabilirim. Konuşamıyorum. Evet. Bözer. Vivtek. Tomane. Üf be. Çok güzel kurtardı ama çok güzel de vurdu. Kaleci güzel kurtardı ama Tomane de güzel vurdu ha. Long. Long.
Hadi be Rovaşata. Çıktı. Korner. Hoppa şöyle oynadık. Kaleye vurmak değil de bu arada benim amacım orada. Orta açmaktı ama nedense kaleye vurmuş gibi oldu. Şimdi kale vurdum. Olmadı.
Scored, but it's into the side netting. Goal kick. Volleyed forward.
68. dakikada devam ediyor maç. 2-1. 3-1 yapar mıyız ha?
Played wide. Oh, it's a clear chance.
Oo vallahi bak o gol olsa mükemmel gol gelir ha. Evet. Az önce çok güzel bir gol yiyecektik. Şimdi, ama top ne oldu? Dışarı çıktı her zamanki gibi. Kaleci Hoven aldı. Atla ileri. Heh, af. Neyse siz boş verin. O kaleciler artık korkak. Neuer falan değil arkadaşlar. Oyundaki kaleciler. Böyle gerçek hayattaki değil. Gerçek hayattaki pro. 85. dakika. Evet, oynadığı ileri. Şimdi Onana. Artık isim bile söylemiyorum derken rovaşat olmadı. Tomane 3-1. Rahatladık tamam. Tamam rahatladık. Çünkü hem 90+2 hem de yani 2 golle fark attık ve maç bitti. Evet arkadaşlar benden bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.